Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber nasıl Türknet'te internet aboneliği yapacağınızı ve nasıl bir ay ücretsiz kullanacağınızı göstereceğim. Öncelikle Türknet'in ana sayfasından abone ol'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ve burada isim, soy isim ve e-posta, telefon numarası istiyor sizden. İndirim ve promosyon kodunuzu ödeme alanında girebilirsiniz diyor. Şimdi arkadaşlar ben buraya bir sallama isim yazayım ve ikinci aşamaya geçelim. Evet, ben şu an sallama yaptım ama siz muhakkak doğrusunu yazarsınız zaten arkadaşlar. Evinizde internet var veya yok arkadaşlar. Varsa ikinci internet almak için başvuru aşamalarına yönlendireceksiniz. Yoksa sıfırdan internet alacaksınız. Siz de diyelim evinizde internet yok. Yok'a tıklıyorsunuz. Evinizde ev telefonu varsa var, yoksa yok. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve adres bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Şimdi ben buraya da bir sahte adres yazayım arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, son adıma geldik. Sahte bir adres doldurdum. Ve adreste ücretsiz modem vereceğini söyledi arkadaşlar. İstanbul tarafında oturanlar da bir ekstra bir katkısı oluyor. Ben ücretsiz bir modem almadım. Modeme 1500 lira bir para verdim. Bu sizin için ekstra bir avantaj olur İstanbul tarafında oturuyorsanız. Şimdi arkadaşlar burada iki tane şey var. Normalde modem vermediği zaman da modem oluyor burada. Ek modem istiyor musunuz diye. Satın alabiliyorsunuz. Ev telefonu veriyor arkadaşlar. 1000 dakika konuşma 10 TL. İşinizi görüp yani işinize yararsa alabilirsiniz. 10 lira bir şey değil. Statik IP arkadaşlar. Bu da size sabit bir IP veriyor. Ve o IP'niz nasıl diyeyim size, galiba yanlış bilmiyorsam hani ping değerleri falan stabil oluyor diye biliyorum. Şimdi arkadaşlar burası da böyle biraz daha aşağı indirdiğiniz zaman zaten telefon numaram gözükecek. Telefon numaram kendi telefon numaram. O yüzden göstermek istemiyorum. Şimdi burada profilleri falan ayarlayabiliyorsunuz. Çocuk profili, bilmem ne profili. Burada hani sosyal medya sitelerine, uygulamalara girmek istemiyorum, oraya girmek istemiyorum, buraya girmek istemiyorum derseniz bunları kısıtlıyor sizin için. Tekrar açtırmanız gerekiyor sonradan bunlara girmek için. Şimdi ödeme sayfasına geçelim arkadaşlar ve kalan kısma devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi son aşamaya geldik. Son aşamada TC kimlik numarası girmenizi istiyor. Doğum tarihiniz, otomatik ödeme talimatı verebiliyorsunuz arkadaşlar. Kredi kartı ya da maaş aldığınız banka kartı arkadaşlar, bilginiz olsun. İlla maaş almanız şart değil, kartın cinsini anlamanız için söylüyorum. Ve diğer ödeme yöntemleri de var arkadaşlar. Sonradan kullanabiliyorsunuz bunu hani.
Bunu şu anda atlıyor galiba. Ben otomatik ödeme talimatı vermiştim. Şimdi davet kodunuz arkadaşlar, benim yorumlar kısmında ve açıklama kısmında verdiğim kodu kullanıp bir ay ücretsiz kullanabilirsiniz arkadaşlar internetinizi. Bir aylık ücretsiz hak veriyoruz size, bilginiz olsun. Şimdi kimlik doğrulama, dijital kimlik doğrulama sistemiyle işlemlerinizi e-devlet üzerinden sadece 3 dakikada yapabilirsiniz. Dijital kimlik doğrulaması. Bende böyle bir şey yoktu. Bu ya yeni gelmiş ya da İstanbul içinde böyle bir şey var. Ben üyeliğimi oluşturduğumda TürkNet mobil uygulaması üzerinden kimliğimin ön arka fotoğrafını yükletmişlerdi bana. O şekilde yapmıştım. Belki hani İstanbul taraflarında böyle oluyordur. Bilemiyorum. Zaten bunu yapabilirsiniz. Buna tıkladığınızda sizi yönlendirecektir. Bunu yapmanız daha garanti olur. Burada da arkadaşlar bunu seçmezsiniz. Bu size mesaj atıyor sürekli. Gerek yok. Bunu ve buna tıkladığınızda başvuru tamamla dediğinizde başvurunuz tamamlanmış olacak. Sizinle en kısa sürede iletişime geçecekler. Bu davet kodunu da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir ay ücretsiz kullanacaksınız. 170 TL'lik bir indirim alacaksınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.